Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sürpriz kutu açılışı altı yapıyoruz. Gerçekten bu zamana kadar altı tane video yaptık ve sürpriz kutu açılışları gerçekten güzel oldu. Yani olabildiğince fazla figürü açtık ve bu videoda da yine aynı şekilde birçok yeni figürü sizlere göstereceğiz. Tabii ki yine her zamanki gibi bir kutu kesmeyeceğiz. Kesilmiş şekilde sizlere yeni figürleri göstereceğim. Ve sonraki süreçte de inceleme videoları yayınlanacak. İsterseniz öncelikle ilk figürümüzle hemen başlayalım hız kesmeden. İlk figürümüz Transformers Studio serisi Custom'lı elli bir Soundwave. Soundwave'i kutu açılışlarında sanırım dördüncü videosuydu. Yapmıştık. üç de olabilir, emin değilim. Tam hatırlamıyorum. Yeniden açacağız ve bu sefer custom var üstünde. Custom'ı Transformers Portalı yaptı. Biliyorsunuz ki Soundwave bayağı bir hasarlıydı bendeki ve yine aynı figür ama bu sefer düzeltildi custom'ı falan. Ve ben de ekstra detaylar yaptım. Bakın şurasında siyah renkler falan var. Güzel bir şekilde oldu. Bunu yeniden inceleyeceğiz. elli bir Soundwave gerçekten güzel bir figür, güzel bir parça. Şöyle hemen detaylarını falan gösterelim. Kutusu görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Figürümüzü açalım hemen isterseniz. Detaylarını inceleme videolarında yapacağız biliyorsunuz ki. Öncelikle Laserbeak görmüş olduğunuz gibi özel custom'da gerçekten muazzam duruyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde metalik gümüş renkleri var. Gerçekten mükemmel bir işçilik oldu. Görmüş olduğunuz gibi boyalar falan ele geçmiyor. Gayet güzel. Şöyle hemen Soundwave'i çıkartalım. Soundwave'imiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Gayet güzel bir custom işçiliği var. Soundwave'imiz yeniden koleksiyonumuza eklendi ve gerçekten iyi oldu. Şöyle hemen Laserbeak'i takalım. Evet, Soundwave yeniden koleksiyonumuza katıldığına göre isterseniz bir sonraki figürümüze geçebiliriz. Biliyorsunuz ki sürpriz kutu açılışı videolarını fazla uzun tutmak istemiyorum. Şöyle hemen Soundwave'i kenara alacağım ve bir sonraki figürümüze geçelim. Bir sonraki figürümüz de custom'lı. Fakat bu mükemmel Optimus. Hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel Optimus'u sonunda tamamladım. Ve custom işlerinde Transformers Portalı yardımcı oldu. Şöyle bakın, silahlarında özel custom'lar var ve özellikle trailer kısmı görmüş olduğunuz gibi Jetwing yeniden boyandı. Daha mükemmel oldu. Ve onun dışında bakın şurasında yeni tekerimiz var. Bakın K O sıfır beşte gelen ön teker. Ortasında görmüş olduğunuz gibi ince detaylar olduğu için bu teker daha doğru bir teker. Bu yüzden bu parça çok işime yaradı. Onun dışında ön camlar on beşinci yıl özel pakette gelen e, camlar. on beşinci yıl özel pakette gelen e, Pack Optimus'un camları. Yani custom falan değil. Normal orijinal cam. Görmüş olduğunuz gibi siyah camları. Zaten gövde olarak Pack Prime'ın parçalarını kullandık. Kollar Dotum Optimus'a ait. Onun dışında şu bacaklarda şu üst bacak kısmı Pack Prime'a ait görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında şu alt bacaklar normal otuz iki Optimus'a ait. Çünkü ondaki renkler daha bir canlıydı.
Parçaları birleştirdik ve ortaya böyle bir mükemmel Optimus çıktı. Gerçekten muazzam oldu. Bunu detaylıca sizlere inceleyeceğiz ilerleyen videolarda. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Onun dışında şöyle hemen trailerını da göstermek istiyorum. Trailer'da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde özel custom'lı ve gerçekten mükemmel oldu. Yani ilk incelediğimiz halinden eser yok. Şu anda daha mükemmel hale geldi. Ekstra silah aksesuarlarımız falan var ve tabii ki bakın kendi silahlarında, özellikle baltasında falan da özel renkler var. Bunu detaylıca inceleyeceğiz. Orada daha fazla detayını göstereceğim. Çünkü çok fazla özelliği var. Bu şekilde mükemmel Optimus'u da bu videoda göstermek istedim. Şimdi hemen bir sonraki açılışımıza geçelim. Bir sonraki figürümüz Transformers Studio serisi K O versiyon Sentinel Prime. Evet. K O Sentinel açıkçası lazım bir parçaydı. Çünkü e, K O Sentinel'e birçok kişi artık ulaşabiliyor. Ve biz de bir ulaşmışken göstermek istedik. Tabii ki kalkan kendisine ait değil. Kalkanı Transformers Portalı yaptı. Özel custom'ı da o ayarladı. O yüzden böyle bir kalkan ortaya çıktı. Ancak arkasında bir aparat kısmı olmadığı için e, eksikti. Ve bu aparatı kendim yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu sayede eline verebiliyoruz bu şekilde. Gayet güzel oldu. K O Sentinel'i de sizlere detaylıca inceleyeceğiz. Gayet mükemmel bir figür. Ee, hemen şöyle arkaya koyduk. Hemen sırada yeni bir açılış yapalım isterseniz. Studio serisi Deluxe Class Crosshairs var. Evet, doksan iki Crosshairs gerçekten çok lazım bir parçaydı. Biliyorsunuz ki doksan üç Hot Rod vardı elimde ve Hot Rod'un yanına gerçekten çok yakıştı. Detaylı incelemelerde hep birlikte göreceksiniz. Onun dışında şöyle detaylıca bakalım. doksan iki Crosshairs gerçekten güzel bir parça, nadir bir parça. Gerçekten hoşuma giden bir figürlerden bir tanesi. Şöyle hemen açılışını yapalım. Şöyle hep birlikte detaylarına bakalım. Lisanslı araç modu var ve renklendirmesi yani birazcık eksik olsa da hoşuma giden nadir parçalardan. Şöyle iki tane silah geliyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten mükemmel. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hemen takalım silahların eline. Gerçekten mükemmel bir parça. Evet, Crosshairs bu şekilde görünmekte. Renklendirmesi falan oldukça güzel. Yani pelerin yapısı falan oldukça güzel yapılmış. Bu şekilde görünmekte. Crosshairs gerçekten güzel. Boyutu falan birazcık küçük ama yine de yani güzel yapılmış. Çok hoşuma gitti benim bu figür. Detaylandırmaları falan gerçekten muazzam. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi sırada diğer nadir parçalara geçelim. Açıkçası hangisini göstersem bilemiyorum ama bir tane Voyager'la başlayalım. Transformers Studio serisi Bumblebee filmi Blitzwing. Evet, Blitzwing'i sonunda aldık. Yani aşırı nadir parçalardan bir tanesi ve gerçekten mükemmel bir parça. Ve inceleme videosunu çekmek için sabırsızlanıyorum. Blitzwing gerçekten mükemmel bir parça. Yani şu an detaylıca gösteremiyorum. Ekrana sığmıyorlar çünkü. Hemen açılışını yapalım. Şöyle hemen yukarıdan.
Evet. Blitzwing'in yanında Bumblebee'nin sesini aldığı iğnesi geliyor ve bir de normal silah geliyor. Gerçekten mükemmel bir parça. Yani en sevdiğim Voyager'lar arasında ilk ona girer mi? Kesinlikle girer. Çünkü oldukça güzel tasarlanmış. Çok hoşuma gitti. Şöyle hemen detaylıca göstermek istiyorum. Yani bir Voyager class figür için gerçekten fazla detaya sahip. Şöyle görmüş olduğunuz gibi parmak eklemleri var. Sadece bu elinde geçerli bir eklem var. Ama bu özellik bile gerçekten mükemmel ve her figürde olması gereken bir özellik aslında bu. Onun dışında şuradan aman figürün arkası çıkıyor. Ee, tabii ki şöyle yapacağız. Şöyle hemen elini çıkartmak istiyorum ve iğnesini takacağım. Bu şekilde iğnesini takıp sergilemeler yapabileceğiz. Gerçekten mükemmel bir figür olmuş. Çok hoşuma gitti. Şöyle hemen silahını da takmak istiyorum eline. Evet, bu şekilde gayet mükemmel. Şöyle elini de arkasında saklayabiliyoruz. Evet. Blitzwing'i de gösterdiğimize göre şöyle arkaya koyalım. Hemen bir sonraki figürümüze geçelim. Bir sonraki figürümüz yine nadir bir parça olacak. Stüdyo serisi altmış bir. Evet, Sentinel yeniden karşımızda duruyor. Zaten K O versiyonu almıştık. Şimdi neden orijinal var diyeceksiniz. Şimdi ben her ikisini de sizlere göstermek istediğim için ikisini de elimde almak istedim. Şöyle orijinal Sentinel'i de hemen bir açalım isterseniz. Çok güzel videolar gelecek. Bu yüzden takipte kalın. Bunların hepsini incelemek için sabırsızlanıyorum. Şöyle hemen çıkartalım. Evet, Sentinel Prime gerçekten mükemmel. K O figürü de mükemmel. Kendisi de zaten mükemmel. Yani her ikisini de tercih edebilirsiniz. E, fakat orijinalin fiyatı birazcık uçuk. Onu size öyle söyleyeyim. E, ama yine de kesinlikle parasını hak eden bir figür. Şöyle hemen detayları falan görmüş olduğunuz gibi. Zaten orijinaldeki en iyi özellik bu parça. Biliyorsunuz ki bu hortum parçası K O versiyonda böyle katlanamıyor. Bu yüzden orijinaldeki en iyi özellik bu olabilir. Bunu aynı şekilde pas silahı olarak kullanabilirsiniz. Şöyle eline takıp. Fakat tam şu an gösteremeyeceğim. Videoda göstereceğim onu. Her neyse şöyle orijinal ve K O'yu yan yana getirelim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekildeler. Evet, Sentinel'i de açtığımıza göre şimdi bir sonraki figürümüze geçelim değil mi? Evet. Sırada Transformers Studio serisi Leader Class elli altı numara Shockwave var. Evet, Shockwave yine nadir bir parça. Fakat e, benim Shockwave'in parçaları eksik. Nasıl eksik? Şuradaki kılıcı yok. Arkasındaki şu parçaları yok. Onun haricinde ayaklarının altındaki parçaları yok. Ve bir de kılıcı yok. Ama onun haricinde Shockwave gerçekten mükemmel bir figür. Ve benimkinde maalesef Willy ve Brains maalesef yok.
Ve burada asker figürünü kendim yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten güzel oldu. Maske kullanarak ve bir tane oyuncak asker kullanarak yaptım. Bunu detaylıca inceleyeceğiz videosunda. O yüzden şimdilik geçebiliriz. Şöyle hemen Shockwave'e takıp göstereyim. Evet. Şimdi bir sonraki figüre geçebiliriz. Sıradaki figürümüz Transformers Studio serisi doksan bir Fallen. Evet. Leader Class Fallen sonunda koleksiyonumuza eklendi. Gerçekten mükemmel bir figür. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum ve çok güzel gerçekten. Ve yeni nesil bir Leader Class figür olduğu için kutunun ön yüzünde kendi resmi var. Hemen açılışını yapalım. Şu şekilde. Gerçekten kocaman, kutuya zor sığıyor. Bu yüzden kafasındaki parçalarını falan yanında ekstra gönderiyorlar. Bunu kendimiz takmak zorundayız. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu şekilde. Oldukça büyük bir figür. Hemen açılışını yapalım. Şöyle hemen aksesuarlarını çıkartacağız. İki adet mızrak geliyor yanında. Aslında asa diyebiliriz bunu ama mızrak demek daha doğru olacaktır. Her neyse. Yanında maalesef Matrix'i gelmiyor. Keşke Matrix de gelseydi ama yapacak bir şey yok. Şöyle Fallen'ı alalım. Ekrana sığmıyorlar bu arada. Çünkü bir sürü figür ve oldukça büyük figürler oldukları için ekrana sığmıyorlar. Kafası görmüş olduğunuz gibi savaş hasarlı yüzü gelmekte. Ağzı açılabiliyor. Gerçekten mükemmel bir detay olmuş. Çok hoşuma gitti. Fallen kesinlikle alınabilir. Eğer ki bütçeniz varsa mutlaka elinize alın derim. Çok güzel. Şöyle hemen aksesuarını birleştireceğiz ve göstereceğiz. Parmakları maalesef eklemli değil. Fakat yine de önüne geçilmiş bazı şeylerin. Bu yüzden hoşuma gitti. İnceleme videosunda daha detaylıca göstereceğiz. Evet, şöyle hemen takalım eline. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi bir de yüzünü de takalım. Yüzü oldukça detaylı yapılmış fakat bu figürdeki tek kötü detay renklendirmesi eksik. Yani birazcık daha fazla turuncu renge ihtiyacı var. Custom'da düzeltilebilir ama sanırım ellemeyeceğim. Hemen şöyle kafasını takalım. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten mükemmel görünüyor. Figür birazcık yakından baktığımda hamam böceğini andırıyor ama yine de oldukça güzel. Zaten filmde de böyleydi. Bu yüzden oldukça detaylı yapmışlar. Şöyle arkasındaki parçaları da takacağız hemen. Gerçekten bayıldım açıkçası Fallen'a. Çok güzel yapılmış. Direkt filmden fırlamış gibi. Şöyle hemen arkasındaki parçaları taktık ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hareketliler. Gerçekten mükemmel. Evet, Stüdyo serisi doksan bir Fallen karşınızda. Kesinlikle mükemmel ya. Kesinlikle bayıldım. Görmüş olduğunuz gibi oldukça büyük bir figür bu arada. Bu şekilde gayet güzel oldu. Evet. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi oldukça bir sürü figür açtık ve hepsi birbirinden değerli ve üç tane Leader Class sizlere gösterdik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.